Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle birlikte Bitcoin hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim ve bu videoyu beğenirseniz Bitcoin hakkında diğer serilerde gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, sosyal medyada hep böyle Instagram'da da başka sosyal medyalarda hep görmüşsünüzdür. İşte 10 yıl önce 10 liralık Bitcoin aldığında şu kadar para, şu an günümüzde şu kadar para kazandın, şöyle olur böyle olur diye sürekli post görüyordum. Ben de dedim ki 20 liralık bir Bitcoin alayım. 5 sene sonra ya da 10 sene sonra bu Bitcoin ne olacak merak ettim. Çünkü hep postlarda görüyoruz ya, 10 lira alsaydın 5 sene önce şimdi 100 bin lira olacaktı gibi. Atıyorum böyle postlar vardı. 15 Şubat'ta Bitcoin'imi almışım. 15 Şubat'ta aldığımda 19.25 kuruşluk, 19 liralık 25 kuruşluk Bitcoin almışım. Bu da 0000 işte 56.63 Bitcoin'e eşdeğer gelmiş. Günümüzde şu anda 21 Mart'tayız biz. 21 Mart ve hemen sizinle birlikte Bitcoin'ime bakıyorum. 21 Mart'taki 24 lira olmuş arkadaşlar. Tam tamına 24.01 şu anda. Şimdi ben aldığımda 19 bir saniye kaçtı? 19.29 muydu? Evet, 19.29 nokta kuruşta almışım. Şu anda ise 24.24 19 29 çık 24.01. Tam tamına 4 lira 72 kuruş şu anda karım var gençler. Ama şimdi Bitcoin bir ara böyle yükseliyor, çıkıyor, iniyor. Bir ara 18 liraya indi benim param. Bir ara 26'ya kadar çıktı. Bitcoin böyle sürekli inip inip çıkıyordu. Ve Şubat'ın 15'inde almışım ben, şu an Mart'ın 21'indeyim. Tam tamına bir ay 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün geçmiş. Bir ay 6 gün geçmiş. Bir ay 6 günde 4 lira 4.72 lira kar etmişim. Ama şimdi ben bu Bitcoin'i sürekli takip etseydim, İşte 26 liraya param 26 liraya çıktığında satışını yapsaydım, 18'e düştüğünde alsaydım yeniden, sürekli, sürekli böyle al sat al sat yapsaydım eminim bu para daha yüksek olabilirdi. Ama ben böyle hiç uğraşmadım. Sadece aldım. Sadece denemek, buradaki Bitcoin alma amacım denemek amaçlı aldım. Çünkü <laughs> Instagram'da sürekli böyle postlar görüyoruz. İşte 5 yıl sonra şu kadar para, 10 yıl sonra şu kadar para. Eğer bu seriyi çok beğenirseniz gençler, 5 sene sonra ya da 10 sene sonra bu Bitcoin'im ne oldu size bildirmek isterim. Ya da 1 sene sonra ya da 2 sene sonra ne oldu? Bunları bu kanalda size aktarmak istiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Abi işte Bitcoin hakkın, Bitcoin ne oldu, ne etti, kar ettin mi, zarar mı ettin? Çok merak ediyorum ben de bunu sizinle birlikte göreceğiz. Size de tavsiyem gençler, alın abi Bitcoin'i. Size de tavsiyem bence Bitcoin alabilirsiniz. Bitcoin aldın, yani bir 15 lirada 20 lira aldığınızda siz de belki benim gibi 5 <laughs> yıl sonra zengin de olabilirsiniz ya da o 20 lirayı da kaybetmiş olabilirsiniz. Hiçbir 20 lirayı kaybedince üzüleceğinizi zannetmiyorum ama böyle büyük paralar yatırmanızı pek tavsiye etmiyorum. Evet, Bitcoin'de para kazanan çok insan var ama doğru düzgün güvenilir site yok. Şimdi belki ben bu parayı kazandığımda belki site batacak ya da o site benim paramın üstüne yatacak, onu da bilmiyorum. Çünkü bunlar Türkiye Bakanlar Sermayesi mi öyle bir birlik var bankaların düzenlediği. Türkiye Bankalar Sermaye Düzenleme böyle bir değişik bir şey var. BDDK mı öyle bir şey diyorlar. Oraya kontrol altında bir şey değil bu Bitcoin. Ama günümüzde şu an Türkiye'de bir yerde böyle bir çalışma başlattı. Herhalde bunu güvence altına mı alacak ya da vergi sistemi getirecek, öyle bir çalışmalar başlattı. Eğer bunu güvence altına alırsa devlet, güvence altına aldığında o zaman büyük paralar yatırabilirsiniz. Ama ben şu anda tavsiyem büyük paralar yatırmanızı tavsiye etmem. 10 liralık 20 liralık alın. 5 sene sonra ne olacak merak edin. Beraber bakalım. Bir ara Paycell, Turkcell'in uygulaması Paycell kartlarda var hatta. İnial gibi kart çıkarttı Paycell kart diye. Orada online Paycell uygulamasında, mobil uygulamasına girdiğimde Bitcoin bir ara almaya açmıştı Turkcell. Ama şu anda kapattı. Eğer böyle güvenilir büyük şirketler açarsa, işte Turkcell'dir ya da başka bir şirkettir, Bitcoin alım satım işine girerse oralara güvenip girebilirsiniz. Ama dediğim gibi mesela ben o gün açtığında alsaydım 2 gün sonra Turkcell bu hizmeti kapattı. Benim param nereye gidecekti? İade mi edecekti? Onu da bilmiyorum. Size tavsiyem arkadaşlar, 10 liralık 15 liralık alın. Gelin beraber takip edelim.
Gelecekte ne olacak görelim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenseniz beğenmeyi ve yorumlarda Bitcoin alıyor musunuz, satıyor musunuz? Bunları belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup ve en önemlisi bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Emcey Pratik bilgiler Emcey. Hadi gel kanalıma Emcey. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay Emcey, kanalıma abone ol.